Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane silahımı tanıtacağım. Bu arkadaşlar bu A K M yüz on bir, yani No'su yüz on bir. Bunu anneannem hediye etti. Hacı'dan getirmiş. Ben de almak istedim. Çok güzeldi. Aldık. Bunu da biz kendimiz aldık. Bu su tabancası. İçine su doldurup da hep sıkabiliyorsunuz. Ama çok çabuk bitiyor suyu. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar istediğim zaman buna ben pil takabiliyorum. Ama şey bir sıkıntı var. Pil yeri bozulmuş. Üç tane pil taktık bir keresinde, çalışmadı. Yani bizi hiç bizi hiç hafife aldı kendisini. Hiç çalışmadı. Biz de ben de böyle kendi ses çıkara çıkara oynuyorum valla. Bunu da su içine koyuyorum böyle böyle sıkıyorum. Bir kez hakikaten annemin yüzünü sıkmıştım. Annem çıldırmıştı. Ha. Hadi bay bay.